Abla bu havuçlar da rendelenecek mi?
Evet, havuçlar da rendelenecek.
Kız elma da ne kadar ekşiymiş. Burnuma burnuma geldi kokusu.
Ekşi elma zaten.
Kadir bak. Aa, olmadı ki, koptu. Tüh.
Ne oldu?
Bak tek parça çıkardım.
Adam, adam yetenek ya, yetenek, yetenek. Senin adını yanlış koymuşlar. Senin adın yetenek olmalıymış direktman. Yeteneğin vücut bulmuş halisin sen.
Hayriye Hanım, bunları kesecek miyiz?
Bütün rendeleyeceğim, öyle kesmeden.
Bütün rendeleyecek onları. Bu havuçlar ne için abla?
O da şey, kereviz salatası için.
Kereviz. Nerede o limonlu su için atayım ben bunları. Şimdi ne yapıyoruz abla?
Şimdi şu maydanozları.
Sen bu arada dolmanın içini güzelce
Bir dakika Kadir. Hayriye Hanım şimdi ne yapıyorduk, dolma mı?
Evet, yaprak sarma. Zeytinyağlı yaprak sarma.
Zeytinyağlı yaprak sarmanın malzemelerini sayıyorum. Yarım kilo yaprak, yarım kilo pirinç, dört adet soğan, bir demet maydanoz, yüz gram sumak, bir yemek kaşığı biber salçası, bir su bardağı zeytinyağı, nane, tuz ve karabiber.
Kadir'cim sen şunu doğrar mısın?
maydanozu doğruyorum ben.
Siz buna şeker koymuyor musunuz?
Biraz şeker ekliyorum aslında ama ben e, bunu biraz ekşili yapıyorum. Sumaklı yaptığım için şeker koymuyorum.
Bu zeytinyağlı değil ki, bu salçalı.
Evet, şimdi ne yapacağız?
Böyle yapacağız.
Böreği açacağım.
Sayın seyirciler, az sonra burası çılgın bir yufka açılışına sahne olacak. Lütfen bunu evde denemeyin. Çünkü ancak bir Tokatlı bu kadar maharetli ve hamarat olabilir. Eğer Tokatlı değilseniz az sonra göreceklerinizi evde sakın ha denemeyin.
Abla bunu böyle çarşaf böreği gibi mi açacaksın?
Yok, çarşı yani e, isteyen öyle düş. Ha, çarşaf böreği de diyorlar. Normal el açma da diyorlar. Arzuya kalmış yani.
Ha, kimisi böyle şey oklavayla açıyor.
Kimisi çarşafta açıyor, kimisi elinde açıyor.
Hadi bakalım.
O herkesin tercihi.
Evet, şimdi geldi. Şov başlıyor sayın seyirciler. Ispanağınız da geldi.
Biraz sıcak, biraz soğumasa da.
Tamam, siz soğutun onu.
Bir şey diyeceğim, aslında onu bir tepsiye devirsek de yaysak o tencerede soğumaz.
Biraz soğuk. Şu şeyleri rendeleyelim.
Neyleri? E bu böyle kalacak mı kız ortada?
Kalsın, bir şey olmaz.
Bir şey diyeceğim, bu kabağı sen ne zaman koyacaksın da bu kabak pişecek?
Ay kabağı unuttum. Ver onu hemen çabuk, onu pişireyim.
Bir yandan kabağı atalım, bu kabak bekliyor burada. Kabağı pişirmenin püf noktası falan var mı?
Yok, o belli oluyor zaten. Çatalı batırırız anlarız.
Mesela buna su koymayan hiç su koymuyorlar. Direkt şekerin kendi şeyiyle pişiyor.
Evet, salıyor kendini.
Ben bunu sobada yapıyorum evde. Kuzineyi yakıyorum. Dolduruyorum şekerle birlikte. O bir ağır ağır pişiyor.
Oo.
Bir ağır ağır pişiyor.
Evet. Önceden biz de fırınlarda yapardık böyle.
Ama buna tahin döküp yiyorlar. Ben hiç tahinli yemem mesela.
Ben seviyorum ama.
Soğudu mu ıspanak?
Soğudu.
Vallahi ne kadar soğuduysa artık.
Yani çok soğumadı artık, yapacak bir şey yok.
Ama tam soğumazsa hamura zarar verebilir.
Evet ama yapacak bir şey yok.
Süremiz de. Neyse kabağı attık bu arada ocağa.
Ver canım.
Tamam. Oh güzel.
El hareketini gördün mü Kadir? Şahaneydi vallahi.
İnşallah şurayı hemen. Oh şöyle alayım şurayı.
Şuraya koyacağım Kadir, dikkat et. Az yağladım çünkü hamuru yapıştı.
Heh, tut. Yapıştı değil mi? Şuraya gel.
Evet.
Bu adamın dediği oldu gene. Tuzumuz iyi değil mi? Bak sonra şap gibi oldu demesinler. Ay bunu böyle ekmeğin en o son poçuk kısmı var ya.
Yok.
Oraya basacak, yumurta kıracaksın evet. Sonra demeyeyim dedim, sonra şey diyorsun. Hızlı olmamız lazım. Süre akıyor bu arada Hayriye abla.
Kaç dakika geçti?
Söylüyorum.
Söyle.
kırk beş dakikanız geçti.
kırk beş dakikan geçti, elli dakikaya geldi.
Aa.
Bir saati yiyoruz.
Yok.
Demesem o kabak daha burada duruyordu.
Evet, evet. Bak süreni. Yani normalde bunu on beş dakikada, yirmi dakikada yaparsın.
Evet sayın seyirciler, şimdi de bir tokatlı yaprağı nasıl sarar ona şahit oluyoruz. Gördüğünüz gibi Hayriye Hanım yaprağı elinden hiç bırakmadan büyük bir ustalıkla sarıyor.
Kadir sen de şöyle kopar bunu. Sarabiliyor musun sen?
Ben sarıyorum.
Sarıyor sarmasına da baksanıza nasıl sarıyor.
O elinde sarıyor, ben elimde saramam.
Vallahi kırk bir kere maşallah. Hayriye Hanım'ın sardığı yaprağa bakar mısınız sayın seyirciler? İşte maharet budur. Hayriye Hanım, siz bu işi biliyorsunuz.
Çocukluktan beri sarıyoruz biz.
Tokat'ta doğar doğmaz.
Çocukken oturtturuyorlardı bizi. Hadi herkes dolma saracak. Genelde zeytinyağlı çok yemezdik.
Ama bu sarmanın zeytinyağlısı da bambaşka oluyor.
Biz genelde etli yapıyoruz. Kemikli, dibi kemikli.
Aa, biz de kemikli hiç yemeyiz. Kuş üzümlü, zeytinyağlı, hafif de şekerli olacak.
Yok, bizim aslında esas dolmamız o. Yöresel dolmamız o.
Arabaya taş koydum, civanım arabaya taş koydum. Ben bu yola baş koydum. Civanım, söyle bir şeyler şurada, iki türkü çığır.
Yok yok sen söyle, senin sesin çok güzel.
Zeytinyağlı yiyemem aman, basmada fistanı giyemem aman, basmada fistanı giyemem aman. Senin gibi zalime ben efendimi diyemem aman, ben efendimi diyemem aman. Kalenin bedelleri yar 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 yandım. Kalenin bedelleri yar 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 yandım. Koy verin gidenleri şinanay yavrum şina şinanay. Hopa hopa şinanay hopa şinanay. Şinanay yavrum şina şinanay.
Bu nasıl tokat yaprağı? Çok büyük bu yaprak.
Güzel işte güzel.
Büyüğü de var, küçüğü de var.
Ben ne sardım bak, güzel mi, beğendin mi?
Güzel güzel, çok güzel. Ellerin, ellerine sağlık.
Elim eldivenli olmasaydı daha da şey yapardım da. O, benim aklım habire kabakta.
Ne olmuş kaba?
Ne bileyim sanki her an böyle dibi tutacakmış gibi.
Ha. Yok yok, suyu var, suyu var.
Heyecanlanıyorum ben ocakta bir şey oldu mu.
Fındığımız.
Fındık çekilmiş, fındık vardı tasın.
Fındık bak orada, orada, orada.
Yok ha çekilmiş, tamam dur. Dur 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 şuna kaşık alacağım. Bir saniye.
Ben sofraya, ben sofraya gideyim, sofraya gideyim.
Bir saniye. İşler yetişmiyor.
Sabunu koydum legene.
Gör başıma ne gele, sabunu koydum legene. Gör başıma ne gele, ben bir yar sevmişem, kadirde kıymet milene. Koşa. Anam elli tane el değişti bu da. Dul Necmiye'ye dön.
Sus konuşma. Öyle ben öyleyim.
Senin biraz kararsızlık huyun var gibime geliyor.
Değişiyor. Ya o anda karar veremiyorum. Ha bunu şey, bu dursun bir. Dur bak düşeceğim ya.
Buna ne koyacaksınız?
Hiçbir şey.
Emin misiniz?
Evet. Ne koyacağım?
Sofrayı almasın diye koydum ben bunu.
Ha çay, aa, çay, çay. Aa, çay, çay.
Aa, çay yok.
Çay, çay. Ey! Çay Allah'ım. Allah'ım çay.
İnşallah on dakika içinde dostu kaynar.
Kaynar, kaynar, kaynatırız yani. Kaynatırız. Ey!
Sen bu çayı nasıl unuttun?
Senin yüzünde. Vallahi senin yüzünde.
Ben sana hiçbir şey demiyorum. Köfte gibi kızar, biber gibi patlar inşallah.
Hadi, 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 hadi.
Gene benim yüzümden oldu.
Hadi. Hadi, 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 hadi.
Aa, oturdum buraya.
Allah'ım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.